Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Nisan ayına özel aile falı olsun istedim. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz sevgili Başaklar. Fakat fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan bir melek mesajı çekmek istiyorum sizler için. Biliyorsunuz bu kartlarımı çok seviyorum. Artık sizler de çok seviyorsunuz. Ben sizler adına kartlarımı karıştırıyorum. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın efendim. Şöyle bir tur daha karıştırıp hemen melek mesajınızı çekmiş bulunuyorum. Fincanımızın arkasında kalsın. Fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa Uzaycım gel sen böyle anneciğim. Gel. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum. Anlayan arkadaşlar için hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada kedimiz geldi. Şu anda <laughs> masamızda yatıyor. Siz şöyle bir göz atın lütfen. Aile niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi aile e, konusu üzerine değerlendireceğimi de şimdiden söylemek isterim sizlere. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek efendim. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor. Evet, şimdi sevgili Başaklar, Nisan ayı aile bakımı dedim. Ee, şöyle başlamak istiyorum ki bakın bir kere kafanızda çok fazla e, meşguliyet var. Yani çözmeniz gereken, halletmeniz gereken sanki böyle birden fazla iş var gibi. Yani örneğin e, evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili belki halletmeniz gereken, onun e, ailesi için yapmanız gereken şeyler, belki kendi aileniz için yapmanız gereken şeyler, varsa çoluğunuz çocuğunuz onlar için yapmanız gereken şeyler. Hani böyle e, halletmeniz gereken şeyler fazla gibi ve bunları böyle kafanızda bir sıraya koyup e, artık Nisan ayında bu işleri halletmem lazım diyorsunuz. Yani işte çocuğumun şu, şu işini çözmem lazım. Ee, annemin şu problemini halletmem lazım. Kardeşimin e, şu meselesinde yanında olmam lazım gibi böyle kafanızda birbirinden farklı meseleler var. Bunları böyle bir sıraya koyup halledeceksiniz gibi görünüyor. Yani hiç endişelenmeyin. Evet, bu sizi biraz e, telaşa sokuyor olabilir ama o bütün e, halletmeniz gereken işleri halledeceğinizi söyleyebilirim. Yine tam bir Başak fincanı var yani karşımda. Yani burada e, Başakların <laughs> çalışkanlığı burada da e, Aile konusunda da görünüyor. Herkese her şekilde yeteceksiniz gibi duruyor. Ee, onun dışında aslında ferah. Ee, hakikaten böyle yapmanız, tamamlamanız gereken işler dışında çok şükür bir sıkıntı, bir problem yok. Var olanları hallettiğiniz gibi birçok e, konuda da böyle bir ferahlayacaksınız diyebilirim. Örneğin biri var sabrınızı zorluyor. Sizi böyle bir belki e, nasıl anlatabilirim bunu? Yani patladım patlayacağım ama patlamayayım, kalbini kırmayayım e, dediğiniz biri var. E, bu meseleyi de halledeceksiniz. Yani emin olun sizin bu sabrınızı kim zorluyorsa, canınızı kim sıkıyorsa e, o meselede böyle bir şekilde kendiliğinden ya da e, o sabrınızı zorlayan kişinin belki inadından vazgeçmesiyle birlikte yani böyle su akacak yolunu bulacak, her şey akışında sizin için istediğiniz gibi olacak gibi duruyor. Kafanızda ayrıyetten bazı planlar var. Yani bu tamamlamanız gereken, e, halletmeniz gereken meseleler dışında sanki bir de böyle e, güzel, sürprizli e, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki birine bir jest yapmak istiyorsunuz. Belki yine aileden biri için böyle bir e, meseleyi çözmek istiyorsunuz. Birine bir hediye almak istiyorsunuz. Artık her neyse yani kafanızdan böyle birine bir jest yapmak geçiyor. Bunu da yapacaksınız Allah'ın izniyle. Bu konuda da e, şanslısınız diyelim. Çünkü bazen içimizden çok güzel şeyler yapmak geçer ama hani onu yapacak fırsatı bulamayabiliriz. Onu yapacak imkanı bulamayabiliriz. Siz bu fırsatı ve imkanı bulacaksınız gibi duruyor. Şimdi burada bakın bir e, resmen bir köpek var. Tabii ki biz bunu falda böyle bir kötü niyetli e, insana, yani düşmana yorarız. Düşman demek benim için çok e, benim çok sevdiğim bir kelime değil ama şunu söylemek istiyorum. Yani sizi sevmeyen, sizden hoşlanmayan, sizinle ilgili bir kuyruk acısı olan birisi var ve e, belki size, belki aileye e, böyle bir zarar verme peşinde. Ama bunu böyle e, belki bir lafla, bir iftirayla, bir dedikoduyla yapabilir. E, yani böyle fiziken bir zarardan bahsetmiyorum zaten burada. E, o kişiye karşı da dikkatli olun. Siz zaten onun kim olduğunu ve amacının da ne olduğunu eminim ki biliyorsunuzdur. E, o kişinin böyle atacağı iftiralara karşı, atabileceği iftiralara karşı ya da öyle söyleyeyim, e, biraz daha temkinli ve e, dikkatli olun. Bu konuda bir uyarı var sevgili Başaklar diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken e, her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir bakım olduğunu siz sevgili Başaklara bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada ne diyorum efendim, ben hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilenler mutlaka ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörüde e, bulunabilsinler. Konuşamadım da şu anda. Daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. <laughs> Evet, bu doğru cümleydi.
Ben bu hatırlatmayı yaparken artık tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse bakın burada bir sarılma var. Görüyor musunuz? Burada bir kavuşumunuz var sevgili Başaklar. Aile fertlerinden uzakta olan birisi varsa e, ya da böyle küs olduğunuz, böyle aile içinde tripleştiğiniz birisi varsa, e, dediğim gibi şehir dışında yaşayan bir e, aile bireyiniz varsa ya da belki de siz başka bir şehirdesiniz, bütün aile başka bir şehirde, böyle bir kavuşum, bir sarılma, bir hasret giderme durumunuz söz konusu ya da dediğim gibi böyle bir küslük yaşadığınız, böyle bir atıştığınız, bir tripleştiğiniz birisi varsa onunla da uzlaşıp böyle bir sarmaş dolaş olacağınız bir Nisan ayı olacak gibi duruyor. Bu anlamda gözünüz aydın, çok güzel çıkmış. Bunun yanı sıra bakın çok güzel haberleriniz var. Bir değil birkaç tane haberden bahsediyorum. Hatta yani üç tane olduğunu net söyleyebilirim. Gerek sizinle ilgili gerek aile bireyleriyle ilgili alacağınız güzel e, haberler var. Peş peşe geliyor ve bu haberlerin gelmesiyle sizin keyfiniz de daha bir yerine geliyor sevgili Başak Burçları. E, tabak daha böyle ferah çıktı açıkçası. Çünkü fincan biraz daha böyle hani sizin tamam yapmanız gereken, tamamlamanız gereken işlerle alakalıydı. Ama tabak daha böyle e, duygusal anlamda güzel haberlere, güzel kavuşumlara e, bize burada işaret ediyor. Bu anlamda tabak çok daha ferah. E, bir kere şunu söylemek istiyorum. Bakın burada ben sağlıkla ilgili çok böyle e, bir şey görsem de söylemekten yana değilim. E, yani iyi bir şey de görsem çok sağlıkla ilgili yorum yapmayı sevmiyorum ama çok net çıkmış bir hastanız varsa, aileden biri rahatsızsa, e, sizi endişelendiren bir durum yaşıyorsanız, belki de kendiniz bir e, sağlık problemi yaşıyorsunuz ama artık hani korkmaya başladınız. Hiç korkmayın, endişelenmeyin. Allah'ın izniyle siz ya da aileden biri, kimse bu sağlık problemini yaşayan, o sağlık problemiyle ilgili alacağınız çok güzel bir haber var. Bu çok e, pozitif bir şekilde, pozitif bir yerde çıkmış. Bu anlamda gözünüz aydın. Yani kendiniz bir rahatsızlık hissediyorsanız artık dediğim gibi hani teşhis konulmadıysa veya sizi, sizi böyle kötü şeyler getirtiyorsa o rahatsızlık aklınıza hiç getirmeyin. Ee, güzel haber alıyorsunuz. Korktuğunuz gibi bir şey olmadığını öğreniyorsunuz ya da bir yakınınızla ilgili böyle bir durum söz konusuysa yine güzel haber geliyor yolda sevgili Başaklar. Bu anlamda da gözünüz aydın. Küçük küçük kısmetleriniz var efendim. Yani parasal anlamda da e, şanslı bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim siz ve aileniz. E, ufak tefek böyle para kapıları açılıyor. Belki çok büyük paralardan bahsetmiyorum ama örneğin ailede bir işsiz vardır, işe başlar. Beklediğiniz ufak tefek paralar vardır, gelmeye başlar. Yani parasal olarak da küçük küçük de olsa kısmetli bir süreç sizi bekliyor diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çektim ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendiğimi hep söylüyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Şimdi size gelen kartı da elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın. E, aramızdaki alma verme dengemiz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Çünkü benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları sevgili Başaklar. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Melekler size dua et diyor. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinin yolla, meleklerden yardım iste ve yollarından çekil. Şimdi bakın, e, dua kapılarınızın açık olduğunu ve e, ağzınızdan çıkan her sözün çok kıymetli olduğunu aslında burada bu kart bize anlatıyor. Yani e, meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle derken ağzınızdan çıkan her şeyin gerçekleşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve dolayısıyla ağzınızdan çıkan kelimelere hem dikkat etmeniz gerektiğini hem de e, olmuş gibi kabul etmeniz gerektiğini söylüyor. İlahi olarak da desteklendiğinizi anlatıyor. Gelebilecek en güzel kartlardan, en manalı kartlardan biri bence. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.